Günaydın, nasılsın?
İyiyim Roni, sen?
Teşekkür ederim, sağ ol, ben de iyiyim.
Biraz geç kaldık, teknik aksaklıklar. Ee, ben istiyorsan hemen kısaca özetlemeye başlayayım gündemi.
Evet. Hı hı.
Zaten bildiğimiz üzere geçen hafta hacim azdı. Yurt dışının Avrupa'da bayağı 3 gün yaklaşık tatil oldu.
Evet.
Amerika'da da bir gün yarım, bir gün tatil oldu.
Hı hı.
Bu hafta da aynı şekilde hacimin düşük olmaya devam edeceğini gözlemleyeceğiz. Yine de Avrupa'da ve Amerika'da tatiller olacak. Türkiye'de, bütün dünya genelinde olacak direkt.
Hı hı. Evet. Perşembe günü.
Aynen, yılbaşı tatili. O yüzden hacimin düşük olmasını bekliyoruz. Veri takviminde ise FED toplantı tutanakları var yurt dışında.
Hı hı.
Yurt içinde de işsizlik, dış ticaret dengesi, ekonomik güven ve PMI göreceğiz.
Evet. Ya şey, şunu söyleyebilirim. Yurt içinde aslında işte faiz kararından sonra aslında dar bir bant aralığında endeksin hareket ettiğini görüyoruz. Son zamanlarda da birazcık katalist ve hikaye eksikliği aslında ön planda. Bir de senin de dediğin gibi buna Noel tatilinin hem de yılbaşı tatilinin eklenmesiyle birlikte birazcık daha rehavetin arttığını gördük.
Hı hı.
Hem Noel haftasında bizim de borsamızda yabancıların geri çekilmesiyle birlikte işlem hacimlerinde sınırlı kaldığını gördük. Hani senin diyeceklerine farklı olarak bir şeyler demeyeceğim. Zayıf bir hafta olabilir diye düşünüyorum. Önümüzdeki haftaya da sarkabilir bu zayıflık.
Herkes tatilde.
E, evet, herkes tatilde olacak. Önümüzdeki hafta ayın 5'inde galiba Aralık ayı enflasyonunu alıyor olacağız. Artık enflasyon verisinin gelmesiyle birlikte bir miktar daha burada volatilitenin yeniden artmasını görebiliriz diye düşünüyorum. Dün Merkez Bankası 2026 yılı PPK kararlarının tarihini açıkladı. Şimdi ona da bakarız ama yanlış hatırlamıyorsam ilk toplantı 22 Ocak'taydı.
Hani o da artık 22 Ocak tarihine yaklaştıkça bir miktar daha volatilitenin artmasını görebiliriz diye düşünüyorum. Yani genel olarak toparladığımızda görünüm bu şekilde. İstersen ilerleyelim.
İlerle bir şey ekleyeyim. Jeopolitik kısımda Trump'la Putin pazar günü görüştü ama net bir sonuç hala çıkmadı.
Evet.
Somut bir gelişme yok diyebiliriz.
Hı hı hı. Hı.
Bugünün veri takviminde sadece ABD haftalık ham petrol stokları var. Kap haberlerinde çok önemli şeyler yok. Bir ek emlak konut gayrimenkul var.
Evet.
Başakşehir, Tuzla ve Bakırköy'de bayağı devasa fiyatlara arsa almış.
Hı hı.
Koç Metalürji'de bir haber var.
Evet.
Hatay Yağları Türk AŞ'nin sermaye arttırımı var.
Hı hı.
Onun haricinde senin gözüne çarpan var mı?
Onun dışında evet, dediğin gibi çok hani majör piyasayı, hisseyi yakından etkileyebilecek bir haber yok şu anda.
Bir hı
Pegasus'ta bir haber vardı bu sabah saatlerinde. Esas Holding 50 milyon nominal tutarlı Pegasus paylarının borsada işlem görmesi için SPK'ya başvurdu. O da yeni gelmiş bir haber. Belki bir miktar etki yaratabilir. Hani operasyonel olarak Pegasus'u etkilemez. Belki kısa vadede bir miktar baskı yaratabilir. Ama onun dışında hani öyle uzun vadede etkileyecek bir negatiflik bir söz konusu değil.
Bir Arçelik ve Vestel'i biraz negatif kısa vadede etkileyecek bir haber var.
E, hı hı,
Türk Best'in verisine göre Kasım'da beyaz eşya iç pazar %5 büyüdü. İhracat %17, üretim %11, toplam satışlar %10 düştü.
hı hı.
Bunu Arçelik ve Vestel için kısmi negatif olarak değerlendiriyoruz.
Evet.
GESAN'la bir toplantı notumuz var. GESAN bildiğiniz üzere beğendiğimiz bir şirket ve model portföyümüzde de zaten bulunuyor.
Hı hı.
Şu an için 12 aylık hedef fiyatımız GESAN için 99 lira, Europower için 48 lira.
Evet, endeks üzeri getirileri koruyoruz o tarafta.
Evet,
Cuma günü de iyi bir şekilde günü tamamlamıştı iki hisse. Onun da altını çizelim.
kısaca orada talep güçlü, üretimle finansman trafo iş kolunu biraz baskılıyor diyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Ama sonuç olarak beğendiğimiz şirket bu yurt dışındaki data neydi?
Data center.
Data center'ların açılmasıyla, birbirleriyle yarışmasıyla birlikte GESAN için olumlu olacağını düşünüyoruz.
Hı hı hı. Hı. Evet. Pay geri alımları tarafında yine gördüğümüz, tanıdık olduğumuz şirketler pay geri alımlarını sürdürüyor. Orada yeni bir şey yok. İstersen bir endeksin teknik görünümüne bakıp daha sonrasında önerilere geçelim.
Tabii.
Endeks tarafında 11.300 seviyesinin hemen altında bir haftalık kapanış izledik. Zaten son günlerde de dediğim gibi burada bir hikaye eksikliğinin olması aslında endeksin çok geniş bir bant aralığında hareket etmemesine neden oluyor.
Senin zaten bir kutun vardı.
Evet, onu açalım.
Orada zaten duruyor.
Dediğim gibi şurada bizim günlüğü alıp şöyle konsolide bir yapının devam ettiğini görüyoruz endekste. Özellikle son bir iki haftalık görüntüye de baktığımızda burada yukarıda 11.500, aşağıda 11.250 seviyesinde konsolide olmuş bir endeks var. Kısa vadede ben 11.200 bandının önemli bir destek seviyesi olduğu görüşünü koruyorum. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece burada potansiyelin devam ettiğini söyleyebilirim ama 11.500 seviyesi aşılmadan da burada yükselişlerin bence sınırlı kalacağını görürüz. Bu hafta içerisinde aşılmasını da hani çok beklemiyorum. O da neden? Açılışta da dediğimiz gibi çok işlem aktivitesi de az olacak.
Volatilite az olacak.
Veri yok, bir şey yok, tatil var çünkü. Hani birazcık tabii pozitif görüşümüzü koruyoruz. 11.000, 11.200 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece endeks tarafında. Anadolu Efes, Emlak Konut ve Enka'yı bugün önerdik diyelim. Hemen bakalım Cuma günü kapanışlarına. Anadolu Efes tarafında iyi bir kapanış izledik. Aslında burada 15.5 seviyesinden bulduğu destekle birlikte bir yükseliş momentumu var hissenin. Kısa vadede burada 16.20 TL seviyesinin aşılmasını bekleriz. Bu seviyenin üzerinde kalıcı olmasıyla birlikte bu hafta birazcık daha talep yönlü hareketin etkili olmasını görebiliriz. 17, 17-10 TL bandına kadar.
Ona zaten 16.70 hedef, 15.90'da zarar kes.
Evet, bugünlük için hedef fiyatlarımız bu şekilde dediğin gibi.
Evet.
Hani birazcık daha orta vadeli baktığımızda şurada şu gap seviyesinin kapanması teknik görünüm açısından daha sağlıklı olacaktır. O da 21 TL seviyesine tekabül ediyor. Önemli bir direnç seviyesi Anadolu Efes için hatırlatmış olalım. İkinci hissemiz Emlak Konut bugün. Emlak Konut tarafında da iyi bir toparlanma gördük. Kısa vadede yine 20 TL seviyelerinden bulduğu destek ile birlikte Cuma gününde 20.98 TL'den %2 değer kazanımıyla tamamladı. Hani ne söyleyebilirim? Bugün haberler de var ama hani çok yüksek etki eder mi? Açıkçası yorum yapamadım. Ama bence 21.30 TL seviyesinin ara direnç seviyesi olarak takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu direnç seviyesinin aşılmasıyla birlikte bugün hedef fiyatımız 21.70 TL Emlak Konut tarafında. Hani tema açısından baktığımızda da faiz indirim sürecinin hız kazanmasıyla birlikte gayrimenkul sektörünün de 2026 yılında toparlanmasının olası olduğunu düşünüyorum ben. Bunu da eklemiş olayım.
Son olarak Enka.
Son olarak da Enka. Enka'da da zaten net bir şekilde yükseliş trendinin etkili olduğunu görüyoruz. Gerçekten hani zaman zaman geri çekilmeler olsa da hisse halen yükseliş trendini koruyor. Kısa vadeli görüntüde 79.45 TL'den kapattı Cuma günü. Gün içi gördüğü en yüksek seviyeden. Bence bu olumlu bir şey teknik açıdan. Bugün kısa vadede yine 79.5 TL seviyesinin takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bu seviye üzerinde tutunma iştahıyla birlikte burada 81.60 demişiz. Bugün gün içi hedefimiz bu seviyenin görülmesi olası olarak duruyor. Zarar keste 78.5 Enka tarafında. Diyelim, bugünkü önerilerimiz bu şekilde bizim. Teknik tarafta gelen sorulara geçelim. Bobet'le başlayalım. Bobet'te de bugün bir toplantı gerçekleştireceğiz. Büyük ihtimalle bu hafta içerisinde de bültenimizde görüşümüzü paylaşıyor oluruz. Hani kısa vadeli görüntüye baktığımızda burada bir miktar yataya bağlayan bir görüntü var. Şöyle Kasım ayının sonlarına doğru baktığımızda aşağıda 18.60, yukarıda 19.5 TL seviyesi gibi. Cuma günü aslında 18.60 TL seviyesinden destek bulmasını ben olumlu olarak değerlendiriyorum. Hani teknik görüntüye de baktığında aslında Fibonacci seviyesine denk geliyor. Yani burada aslında iyi bir destek var hissede. Şöyle istersen gösterelim mi de Göker? Yani şu aralığı göstermek istedim.
İstiyorsan emoji de atalım, fark etmez.
Hani bu seviyelerin destek seviyesi olduğunu görüyoruz. Kısa vadede bence 19.5 TL aşılmadan bir miktar yükseliş eğilimi zayıf kalır gibi duruyor. Ama hani bu seviyeler aşıldıkça burada yeniden 21-22 TL bandına doğru bir yükseliş hareketi görülebilir. Hani emlak konuta yaptığımız yorumu Boğaziçi Beton'a da yapabiliriz. Sonuçta faiz ile alakalı yakından ilgilenen bir sektör. 2026 yılında burada politikalarda toparlanmanın devamını görmemizle birlikte bu sektörün de pozitif etkilenmesini bekliyoruz diyelim.
İkinci hissemiz Tofaş.
Yani Tofaş tarafında şunu söyleyebilirim. Özellikle otomotiv sektörünün genelinde 2025 yılında beklentilerin üzerinde bir yıl gördük. Genellikle çoğu analistin şirketin beklemediği bir şekilde hani %10 civarında bir sapma oldu. Hani olumlu yönde bu. Pazar iyi gidiyor. 2026 yılında da yine ben pazarın güçlü olmasını bekliyorum. En azından %10, %15 kadar pazar büyümesi görülebilir diye düşünüyorum. Hani haberlerin de yoğun olduğu bir sektör oluyor. Özellikle elektrifikasyon süreciyle birlikte şirketlerin portföyünün artık hibrit tarafa yönelmesi benzinli motorlardan zaman zaman burada hareket yaratıyor. Hani Tofaş için de şunu söyleyebilirim. Stellantis anlaşması tabii ki şirkete büyük bir sinerji kattı ve satış adetlerinde de bu pozitif katkının etkili olduğunu görüyoruz. Yine Stellantis birleşmesiyle birlikte 2026 yılında da satış tarafında pozitif veriler alabiliriz diye düşünüyorum ben.
Takip etmekte fayda var. Tofaş'ın ben hala potansiyelini koruduğunu düşünüyorum. Teknik açıdan 251,5 TL seviyesi kısa vadeli direnç olarak karşımıza çıkıyor. Bu seviyenin üzerindeki bugün kalıcı bir hareket görmemiz hisseyi yeniden 275 bandına doğru yükselmesine neden olabilir. Aksi halde burada yeniden 227 TL seviyesine kadar bir geri çekilme normal olarak karşılanacaktır piyasa tarafından. Bir de Bioen gelmiş. İstersen ona bakıp sonlandıralım.
Olur.
Bioen tarafında da şunu söyleyebilirim. Hani özellikle Nisan ayında sert bir hareket vardı. Daha sonrasında yeniden yataya bağlayan bir görüntü var şu an için. Kısa vadeye baktığımızda hisse kısa vadeli ortalamalarına çok yakın. Pardon. Burada yanlış şey açtık ya. Bioen tarafında satış baskısının etkili olduğunu görüyoruz. Özellikle 10 günlük ortalamasının burada direnç olarak çalışması hisseyi baskılıyor. Geri çekilmelerde bence önemli bir destek seviyesi olarak 14,5 TL seviyesi majör bir direnç seviyesi, destek seviyesi ama bundan önce burada 16 TL bandında bir yataya bağlama görülebilir diye düşünüyorum. Hisse 18,5 TL seviyesinin üzerinde kalmadığı sürece de burada yükseliş hareketlerini konuşmak şu an için erken. O yüzden bu seviyeyi takip etmekte fayda var diyeyim. Başka soru yoksa bir endeks açılışına bakalım vadeli tarafta. Vadeli de yatay bir görüntü var. Umarız iyi bir gün, iyi bir hafta olur diyelim. Senin de ağzına sağlık.
Teşekkürler.
Herkese bol kazançlı bir gün diliyoruz. Görüşmek üzere.
Herkese iyi seanslar. Görüşürüz.
PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. ABD hisselerinde 0,99 dolar.